Şu an Rusya'dayız. Şunlar, şu arkadaşlarımız Türk oluyor. Türkiye benzer bir tarafı var mı? Şu Konyalı'yı bir çekeyim bak. La Konyalı.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam emme.
Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlar. Cenab-ı Allah'tan hak ve temenni niyaz ederim. Sevgili vatandaşlarım.
<laughs> Apo.
Biz bu topraklarda eğer bayramlarda buralardaysak biliniz ki
Sizin için çalışıyoruz ya.
Türkler için.
Amına koyayım, ne kadar konuştun.
Bakmayın bu ipne oldu bu Rusya'da dura dura. Hakiki Türklüğünü kaybetmiş bir Maraşlı ipne görüyorsunuz şu anda.
Evet. Yes, yes.
Biz ki Konya'nın tüyset insanını yaratık.
Da da.
Oğlum ne sen çamura düşüyordu ya.
Yarrak. Okay. Action.
Stop.
Ya. Stop, stop, stop man. Fucking stop man.
Biraz da yollarını çekeyim.
Evet, teyzeyi çek, teyzeyi çek.
Ha nerede?
İşte geliyor teyze.
Russian teyze geliyor karşıdan. <laughs> Russian teyze. <laughs> Akşam şeyi çekiydi Hamit.
Arkadaşlar. Türkiye görsün. Bir Konyalı burada.
Konya Cumhuriyeti.
Ne? Ne oldu?
Vallahi bu kamera görüntüsü çok iyi oldu.
Hakiki erkek var burada. Bak burada.
Bakayım.
Bütün Rus erkeklerine, sarı sarı erkeklere, sünnet olmamış erkeklere verin.
Göster lan. Çıkart lan. Çıkart lan. Türk iş. Türk iş. <laughs>
Trafik kapanacak. Bak dans yapalım biraz.
Yapma lan. Harbiden ha. Ay, ay. Oo, davay davay. <laughs> Tamam bu kadar görüntü baba.
Abi gözler var lan burada.